R iki'de koşunca sertleşiyor ya. Alışkanlık oldu. R bir kullanıyorum o yüzden.
Kiminki?
Abi sen bu kelimeyi söyledikçe bu espriler devam edecek. <laughs> Bence o yüzden konuyu kapat.
Abi ne yapayım? Sertleşiyor. Sorunum var.
Viagra.
Kaçtık mı sandın? Kaçtım kazandım.
Fiko P P G'de Doğancan abi ikiye katlamış.
Bana top gelmiyor ki.
<laughs>
Al sürsen o zaman.
Tamam ver. Ege bittin oğlum.
Bak nasıl kavga başlattım.
Ege bittin oğlum.
Ne oldu? Ne yapıyoruz?
Ben P G'yim artık. Öldün sen.
Post oynayacağım. Gel.
Tamam.
<laughs>
Doğancan abi iktirebilir mi acaba bu karakter?
Herhalde.
Şöyle şey yaparsam. Lan.
Ne oluyor lan?
Ne oldu? Mal. Mal.
Şunu ben alayım mı?
Ya Efe abi yer mi üstümden atmayı ya?
Oo.
Ee ne oldu?
Geç pas attın abi. İlk başta uzaktayken atacak.
Allah Allah. Geç geliyorum, ne yapayım?
Dribble at.
Yok yok.
Lan.
Aha. Aha.
Fiko nereye Fiko?
Hoppa. <chuckles>
Ne biçim bir animasyonu.
Abi Ege E- Ege
Fiko L ikiye basmıyorsun. L ikiye basmıyorsun, görüyorum.
Pot altında D ikiye basması gerekiyor, şey alsın. Sadece sa-
Basılı tutacaksın.
Bastım ya. Basın.
Ege kendim sonra verdi.
sağın olu Fiko Fiko sağın olu şeyi kaldır. Üste kaldır bak. Ellerini kaldır öyle.
Abi yani bir yeter ama bak ilk şey sonra bu olmuyor mu bu kelime?
Sağın olu üste kaldır. Doğancan abi boş.
Al.
<laughs>
<giggles> Oğlum adam şey gibi. Beyler boşum. Oyun gitti. Lan oyun gitti. Ha sana bak.
Ayıp oluyor hocam.
Kolaydı.
Bırak bırak atamaz onu. <laughs> Özüre döndü.
Oo!
Özüre döndü.
<chuckles>
Lan Fiko.
Ben de <unintelligible>
Ben niye bırakıyorum ya?
Ah bir center açsam Ege'yi yok ederim ya.
Ben bir poster paketlerini alayım, o zaman görüşeceğiz seninle.
Ver lan topu. <chuckles>
Lan bırak adam oynasın mı?
Oy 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 blok.
<laughs>
Abi adam satsın diye uğraşıyordu herhalde. Ya satsın der ki silsin amına.
Bir daha girmeyecek.
Aynen.
Gel gel gangbang.
Kahpeden.
Efe abi takıldın gibi.
Ha.
Ya bekliyor ya Utku'da.
Böyle de.
Aldı bebek aa.
Lan. Gelmiyormuş.
O ne?
Oy.
Uy.
Geliyorum.
Utku'yu hiçe saydı.
Hazır mıyız?
Geliyoruz.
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 Video vardı değil mi öyle geliyoruz diye.
<laughs>
Abi.
Bir arkadaşın.
Ya katlet bir çık bir şey yap ya.
Salak abi.
Aa.
Çek.
Yok mu hala bir mesaj falan atmadın size?
Çek arkaya bir üçlük at ya.
Fiko.
Yok.
Mesaj falan. Ege sana da mı atmadı?
Yok.
Aa.
Vur bloğu.
Lan.
O ne lan? Yok.
Atamaz.
Ya bu nasıl atıyor ya?
Duvar pas yaptım orada.
Ya illa şut mu atayım abi?
Ya hadi abi sen özüne döndün, kırmızı atıyorsun zaten.
Ya tamam.
Utku geç.
Ver atayım da aklı başına gelsin.
Allah!
Şimdi gerçek şutörün kim olduğunu göstereyim.
Hı?
Yaz abim.
Ama beni böyle Fiko tutuyor.
<laughs>
Bu yavrum benim adama daha gidemiyor ki.
Yani.
He?
Adama daha gidemiyor Fiko.
He.
Ben kolu kontrol edemiyorum.
Oğlum sen bilgisayar kaçtın mı kandın?
Niye oğlum? Aha. Lan.
Ama ben Doncan abiye verirsin diye
Oo.
Ya bu nasıl yeşil atıyor oğlum?
bekliyorum.
Hayatta yüz iki kere yeşil atmayan adam.
Aa.
Aha, aynen.
Adam sanki Green
<laughs>
<laughs>
Machine'i var lan.
Herkes birbirine sallıyor.
Ben sen miyim ben? Ben, ben sen miyim?
Ver lan. <laughs>
O ne ya?
Aa.
Jump.
Aa, o üç kere atmamıştır ama.
Bak bu yeni beat.
Oğlum adamın Green Machine'i var.
<laughs> Anlamıyorum.
Tamam üç tane atmamıştır ama.
Hayır bir de alıştım şeye.
Efendim anne. Yok yemeyeceğim şimdi.
Yok yok o. Yok.
Bizimkine bak, devam ya.
Ah.
Devam devam.
Allah.
Uf.
Abi.
Gol mü?
Yok faul değil, sırtımda gezdiriyorum ama.
Sakatlanmaya yönelik. Utku izle beni.
Aha.
Ulan Doğancan. <laughs>
Ben zaten durduramazdım ki oğlum.
Bence abi al- alayım. Sen mi alıyorsun ben mi alayım? Al sen.
İkiniz de gelin lan.
Eee nereye Berk? Berk'in
Oo.
Aynen.
üstünden. <laughs>
Efe abi geç. Geliyorum.
Gel.
Koşamıyor ki.
Lan ne oldu böyle?
Allah'ım ya. Bildiği bir şey mi?
Sonuna kadar.
Biz yeşil harcatmayız.
Bak bak hayvanlara bak.
Oo! Aha!
<laughs>
Sayı sayılmadı yalnız. Haberin olsun.
<chuckles>
Attın attın aynen.
Yok ya.
<laughs> Yok ya.
O Fiko'ya bak lan, üç asisti var.
Bak sen.
Bak sen.
Koşuyorum ben.
Bak sen.
Ne yapıyorsun? Dur ya.
Ah.
Of of öldü öldü. Ya Allah erken
Koşsana lan.
Ah çok iyi P G'niz çok iyi beyler.
attı.
Ee, koşuyordu Utku. Durdu birden adam.
Uza.
Bizim şutör çok iyi ya.
<laughs>
Devam edelim.
Abi görürken alamadım amına koyayım.
Tut onu, kal onda kal. Aha. O.
Koyuyor bak. Allah Allah.
Oo.
<laughs>
<chuckles>
Momentum yapıyor.
Lan ne yapıyorsun lan? Dil amına koyayım.
Sikeyim.
Harbiden momentum yapıyor ya.
<laughs>
Şakasız
Yok.
Atamaz.
momentum.
Atamaz.
Atamıyor.
Lan.
Atamıyor.
Atamaz atamaz.
Ha, ne sandın sen? Ha, öyle kale beklersin öyle.
<laughs> İkili atmış.
Yapanlar.
Lan. Pike geliyordum tam da.
İnsanlar kötü.
Ya sen sür diye yani sürmek istiyordun mu?
Ha.
Yaz.
Bilekleri sağlam kalsın çocukların.
Abi niye orada iptal ettin? Tam koymuştum bunu.
<laughs> Koş Fiko içeri koş. Ne yapıyorsun? Üstüme koşuyor. Lan bırak oğlum bırak sen de
Ya.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
basıyor hala.
Deliye bak.
Ya yaz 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 yaz. Kare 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 yaz.
Nereye bas bas. Hadi.
Ah.
Ah be.
Oh. <laughs>
Of of defansa bak.
Ya dur bir dur.
Gel gel.
Gel gel güzelim gel. Dışarıda gördü.
Yok öyle bir şey yok.
Aha.
Aman hocam.
Lan.
Kobe yapacak o. Kobe yapacak. Biliyorum ben onu.
Kobe.
<laughs>
Aha. Bir rebound daha.
Brick wall lazım aga. Baksana su gibi geçiyor.
Hayır ya.
Atamadı.
Zorladı Allah.
Oho Fiko rebound alamayacaksan.
Hem de çok düştü ya.
Lan.
Oy dört no way.
Yok yok bırak.
Atamaz. Ah be.
Yürü daha önce.
Yeşil.
Oha o nasıl büyük lan bana.
İkilik.
Ya. Hadzon'un da o yüzden.
Sen dur.
Ah be çalıyordu.
Ulan. <laughs> Ege bizdenmiş.
Nereye geldin lan? Yok. Çık. Bu niye boş ya?
Var mı?
Of çok iyi şut.
Ah be. Bir tane daha.
Ne haber?
Saklamanla.
Ne haber?
Aha. Yazdı.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Yazdı.
<laughs> Üçüne de ben gidiyorum.
Ya hadi lan.
<laughs>
Üçüne niye gidiyor? Utku'da ben varım zaten.
Ne?
Lan ben vardım.
Lan oraya mı gidiyor o top?
Lan.
Rekor yok mu?
E, yarı sahadan ilk atan kazanır.
Adam sana üçlük atsın.
O ne?
Ah alamadım.
Çık.
Yaz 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 kaldır.
De, dur şuradan release. Ah.
Devam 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 atma devam.
<laughs> Gel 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 gel.
Yok. Al rebound.
Ah.
Yaz. Alırım ben rebound.
O ne lan? Zor zoruna.
Ay dedikten bir saniye sonra amına koyayım P
Dibate.
Ya biliyordum bir back yapacağını.
G'ye devam zaten.
Ha.
Eyvahlar olsun.
Blinder.
Yok ki oğlum ne Blinders?
Ya.
<laughs>
Peaky fucking blind ass.
Blinders direkt sensin.
Yarı sahadan ilk atan kazanır beyler. Hı?
Hadi tamam.
Ne?
Tamam. Üçümüz deneyelim.
Ne, ne atan?
Herkes denese sırayla. Alma rebound. Almayın.
Ha, almıyoruz mu?
Almayın. Sırayla atacağız.
Orta sahadan mı?
Evet.
Almayın beyler.
Kendi bizim bizim taraftan ama yani kendi sahamız.
Oğlum alıp atsaydınız peki niye almıyorsunuz rebound?
Hayır ya biz de almayalım.
Size diye almayın diye de. Ben abi bu arada tutturacağım da.
Atıyorum yine. Ne yapayım direkt.
Giriyor değil mi bu?
O ne?
Biz sırayla atalım şimdi Doğancan Dur at.
Abi sakin.
Bırak bırak Fiko.
Burası iyi mi?
Çekil.
Bırak Fiko. Evet evet orada.
İyi. Fiko geri gel. Heh.
O ne? Release'de attı adam.
Lan.
Tamam sıra Doncan abi. Ya Fiko
Doğan.
Ulan sen de bir şey diyeceğim, sen de release attın.
Ha, niye fik atıyor? Allah Allah Ege attırma atmadı ya. İte bak.
Evet şimdi sıra bende.
Ver.
Ben atacağım.
Allah tut abi.
<laughs> Lan. Bir saniye.
Boom.
Oo.
Ha.
Ya.
Böyle izleriz.
<laughs>
<laughs>
Böyle izleriz.
Ya. Siz yanlış adama bulaştınız oğlum.
Oğlum beyler bunlar pro oyuncu mu lan?
<laughs>
Dedim abi Splash Brothers diye.
Oğlum. Yanlış adamlara bulaştınız.
Abim öyle bir oynadı ki baksana.
<laughs> altı sıfır.
Abi ama şeyler de var orada. Saçma denemeler de var.
Onun da finish, ilk finishing badge'imi neye vereyim beyler?
Bir bak, bir tane saçma denedi.
Neye verilir finishing?
Ee, Fearless Finisher.
Şey.
Korkusuz Finisher.
O ne işe yarıyor?
Ee, tur turnike basarken adama temasın varsa gene de atma ihtimalini arttırıyor.
Korkusuz bitiriyorsun.
Bence adamlar varsa çıkarsana.
Con
O Slither'i finisher değil miydi?
Tamam.
Değişti mi o?
Congratulations yazıyor.
Hayır, Slither Finisher adamlar dokunmadan.
Hayır.
Tamam tamam Efe.
Ha.
Thiago Calo kendi kalesine gol atmış.
Adamlar var.
Evet, çıkardı.
Luca Paqueta gelmiş.
Benim boyum kaç lan, pota kadar mı?
Luca Paqueta.